Oğlum burada doldu ya. Evet arkadaşlar, bu ilkiydi. Gördüğünüz gibi altı üst size şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani farklı duruyor ama güzel duruyor. Üstünü ben çok beğendim bu arada. Belki üstüne ben de bir tane söylerim. Evet, bu birinciydi. Evet kankalarım. Oğlum Ali sen bunu ne olarak giyeceksin? Şunun genişliğine bakın. Slenderman'e benzedim. Bakın şöyle söyleyeyim. Benim bacağım burada. Geri kalanı bu yani. Şu kadar boşluk. Bu arada kardeşim o da kilolu biri değil ha. Yani nasıl söyleyeyim size? O da benden aynı boyda. bir seksen boyda. Şu an sınavlarımda olduğu için beş kilo daha fazlası var ama hani o da değil yani. Yani biraz cıvkını çıkardım bile. Evet kankalarım. Alt üst böyle. Yani güzele benziyor evet. Şapkayı da kapatınca böyle oluyor. Öyle bunu aldığı için kendimi tedbir gibi hissettim. Sen bunu alırken kafan neye bastı acaba? Kafan ne düşündü de bunu aldı? <laughs> Aslında rahat bu arada. İyi sıcak tutuyor da. Ne bileyim bilemedim. Çok garibime geldi. Arkadaşlar üst bittiği için üst, kendi üstüme giydim bu arada. Bunu görmeyin. Alttaki Ali'ninki. Yanlarda yeşil detaylar var. Bilmiyorum, o garip geldi. Arkada bir cep var. Sağ arkada. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu da soldu. Güzel. Ben beğendim açıkçası. Şöyle söyleyebilirim. Hani genel olarak kardeşimin tasarımlarını beğenirim zaten. O biraz daha bana göre daha renkli bir insandır. Evet. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elbet bir gün tekrardan görüşeceğiz. Sağlıcakla.